Allah beni pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gözüm senden bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni pulla beni al koynuna yar. Tamam arkadaşlar. Ay yanlış yaptım. Çöpleri atayım. Rağmen sevdim seni bekleyen biriyle. Evet, neredesiniz? Şimdi şuna uygun bir borcam çıkartalım. Evet. İmam buna bayılacak. Espri yap. İmam bayılacak. Neyse. Patlıcanlarımızı şöyle aldık. Şöyle de aldık. Ya benimkine bakar mısınız? Ne kadar tatlı. İç harcımızı alalım. Tamam. Ay çok sıcakmış. Kızlar bunu şimdi bir saat oda sıcaklığında da dinlendirmek gerekiyormuş ama ben bunu bir saat bekleyemem yani. Şöyle ortasını açıyorum. Hazır mıyız? Bakın. Öyle açtık. İmamı baydık. Ya benimkine bakın ya. Çok minik ya.
Şöyle. Böyle içini ama bunu mesela içini çıkarmam gerekiyor mu arkadaşlar? Bu patlıcanın içini çıkartmam gerekmiyor değil mi? Çıkarırsam ne olacak o zaman, patlıcan patlıcanlıktan çıkar. O çekirdekleri var ya. İmam bayıldı yapıyorum. Çıkarma, tamam. O zaman şöyle biraz açalım. Tamam mı? Sonra şöyle yapalım güzelce. İç harcı koyacağım. Bu da hazırladım. Bu arada İmam Bayıldı da şey olmuyor değil mi? Kıyma. Ben kıyma karnıyarıkta oluyor diye biliyorum sadece yani. Bunda böyle sebzeyle bir şeyler yaptım. Tamam, iyi bari. Ay iç biraz kaldı gibi. Fazla doldursam ne olur? Bir şey olmaz bence. Şöyle yapalım. Hı? Böyle oldu. Ya ben bir de bunun üstüne ne istiyorum biliyor musunuz? Kaşar. Kaşar peyniri nasıl olur sizce, ya da mozzarella falan. Değil mi? Ama şimdi mi koyacağım yoksa biraz piştikten sonra mı? Mozzarella koyacağım. Ben de bu imamı biraz modern bir imam yapacağım. <laughs> Zaten her şey pişti.
Ekstra mozzarella. Afiyet olsun, aç dünyan doysun. Döndü dursun. Ye, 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 ye. Parmağını yersin. Bilemezler şimdi. Hepsi biliyor musunuz hepsiyi? Sonra ne? Pilav var. Kız sonra. Neyi sonra? Biraz piştikten sonra mı? Tamam aşklarım, iyi ki gördüm ya. Son anda. Son anda kız. Salçalı su yapma. Kız ne salçalı suyu? Ben bilmem öyle, bak ben öyle bilmiyorum. Benim kafamı karıştırmayın kızlar. Olmaz kızlar yani. Ben salçalı falan bilmiyorum. Teşekkür ederim. Gurur. Kurur mu? Evet ya, salçalı su bak karnıyarığa konur diyorlar. Ben de öyle biliyorum. Kafamı karıştırdınız. Kaşar olacak zaten iyice, sanki kıymamız yok da şey yapıyormuşuz gibi olacak karnıyarık. Çakma karnıyarık olacak yani. Yalancı karnıyarık. Aa, yeni bir tarif çıkardım. Yanmaz ya. Ben onu yaptım zaten, çok tutmayacağım bile. Her şey pişti. İçini de pişirdim, soteledim iyice. Her şey oldu kızlar. Bakarım çok kuruyor gibi olursa ona göre şey yaparız. Şimdi pilavı yapacağız beraberce ne? Şunu bir temizleyeyim. Ön yıkama. Pirincimizi süzelim.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Gerçekten özür dilerim. Böyle karşınızda sürekli burnumu çekiyorum falan. Pirinçlerimizi iyice yıkıyoruz. Biliyorsunuz bu önemli. Nişastasından onu iyice arındırmamız lazım. Şöyle süzülürken pilav tavamızı alalım. Sizi de buradan alayım.